Sevgili öğrenciler, sınavda başarılı olmak, konuları zamanında ve yerinde öğrenmekle mümkündür. Okuma parçalarını ve kaynaklarda verilen bilgileri mutlaka dinleyin ve soruları sonrasında cevaplayın. Her bir tarihsel olay bir kez meydana gelir ve günden güne meydana gelen diğer olayların istikrarlı şekilde meydana getirdiği birikim ile şimdiki zamandan ayrılır. Kimya alanında neden sonuç ilişkisini tam olarak görmek için ölçerek ve hesaplayarak bir deney yapabileceğimiz gibi, geçmişteki herhangi bir olayı bir laboratuvara koyup tekrar tekrar olmasını sağlayamayız. Bunun yerine hikayeyi anlatırken bize rehberlik etmesi için orada bulunanların anıları ve o zamana ait nesneler gibi geçmişten elimize ulaşmış kanıtlara güvenmeliyiz. Ancak bunların tamamı pek çoğu yoruma dayalı olan ve aynı zamanda hafızanın görgü tanıklarına bile oynadığı oyunlara tabi olan salt kayıtlardır. Bir olayı olduğu gibi asla yeniden yaşayamayız. Bu nedenle geçmiş olaylara ait kanıtlar her zaman eksik ve parça parçadır. Pek çok kanıt kaybolmuş durumdadır ve diğerleri genellikle soluk ve çarpıktır. Tarihçiler parçaları olabildiğince dikkatli bir şekilde bir araya getirirler, ancak yeniden oluşturmaya çalıştıkları resimde boşluklar kalır. Bu boşlukları makul görünen ve mevcut olgulara uyan çıkarımlarla doldurmak için ellerinden geleni yaparlar. Ortaya çıkan şey gerçekte olmuş olana çok benzeyebilir. Ancak tarih olarak bildiğimiz şeyin geçmişin tam bir kopyası olduğundan asla tam olarak emin olamayız. Kaynak C'den yararlanarak aşağıdaki tarihsel olaylarda kaybolmuş kanıtlar ve eksik parçalar bulunmasının nedenleri ve sonuçları hakkındaki düşüncelerinizi tablonun ilgili bölümlerine yazarak arkadaşlarınızla tartışınız. Örnek cevaplar için tabloyu inceleyebilirsiniz. Kaynak D. Tarihin akışını rastlantı belirlemez. Her devlette onun doğuşuna, varlığını sürdürmesine ve yıkılışına yol açan genel nitelikte maddi ve manevi nedenler vardır. Bütün rastlantılar bu nedenlere bağımlıdır. Eğer bir meydan savaşı bir devletin yıkılmasına tek başına neden olmuşsa, bu ancak devleti bir tek savaşla yıkılacak duruma getirmiş olan genel bir nedenin bulunmasıyla açıklanabilir.
Eğer tarihte birbirine belli bir biçimde bağlanan nedenler ve sonuçlar ayırt edilemeseydi, eğer her şey öngörülmesi olanaksız her türden rastlantılara bağımlı olabilseydi, o zaman tarihçinin rolü anlamaya ya da açıklamaya çalışmaksızın olayları üst üste yığmak ve onları yazgıya bağlayarak anlatmaktan ibaret kalırdı. Kaynak E. Avusturya Macaristan, Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand'la eşi Arşidüşes Sophie'nin yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Saraybosna'ya yaptığı resmi ziyaret sırasında suikasta uğramasından kısa süre önce çekilmiş bir fotoğraf. Bu suikast, Ağustos bin dokuz yüz on dörtte başlayan ve dört yıl boyunca birçok cephede devam edecek olan Birinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Birinci soru. Kaynak, D'ye göre tarihte nedenler ve sonuçlar ayırt edilmeseydi ne olurdu? Açıklayınız. Eğer tarihte nedenler ve sonuçlar ayırt edilemeseydi, olaylar sadece rastgele yaşanmış gibi görünür ve tarihçi bunları anlamaya ya da açıklamaya çalışmadan yan yana sıralamak zorunda kalırdı. Bu durumda tarih bilimi olayların ardındaki gerçek sebepleri gösteremez, topluma ders ve yol gösterici olma özelliğini kaybederdi. İkinci soru. Kaynak E'de bahsedilen suikast, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının tek nedeni olabilir mi? Açıklayınız. Kaynak E'de bahsedilen suikast, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına doğrudan kıvılcım olsa da tek neden değildir. Asıl olarak büyük devletler arasındaki sömürge rekabeti, milliyetçilik hareketleri, silahlanma yarışı ve ittifak bloklarının oluşması savaşı kaçınılmaz hale getirmiştir. Suikast, zaten gergin olan ortamı patlatan son olay olmuştur. Kaynak F. Diğer bilim adamları gibi tarihçiler de bir sorunun mutlak bir şekilde cevaplanabileceği düşüncesini reddeder. Bizler geçmiş hakkında daima yeni kaynaklar keşfeder, yeni sorular sorar, yeni bağlamlar düşünür ve yeni fikirler öneririz. Tarihçiler başkaları tarafından daha önceden çalışılmış olaylara düzenli olarak yeniden dönüp bakar. Zira geçmişin eski anlatımlarının günümüzün ihtiyaçlarını karşılamadığına inanırlar. Tarihçilerin bir sorunun mutlak bir şekilde cevaplanamayacağı düşüncesinin nedenleri neler olabilir? Gerekçelerinizle açıklayınız. Tarihçilerin bir soruya mutlak cevap verememelerinin temel nedeni, geçmişin bütün yönleriyle asla yeniden yaşanamayacak olmasıdır. Kanıtlar çoğu zaman eksik, taraflı veya çarpıtılmıştır. Üstelik zamanla yeni belgeler ortaya çıkabilir. Bunun yanında her tarihçi içinde bulunduğu dönemin bakış açısıyla olaya yaklaşır ve farklı sorular sorar. Bu yüzden tarih, kesin doğrulardan çok, eldeki verilerle yapılan yorumlar ve çıkarımlar üzerine kuruludur.
Kaynak G. Göbekli Tepe'de bulunan ve çanak, çömleksiz Neolitik çağa ait olduğu düşünülen T şeklindeki bir dikili taş, Şanlıurfa. Kaynak yumuşak G. bin dokuz yüz seksenli yıllara geldiğimizde Güneydoğu Anadolu ve Kuzey Suriye'de yapılan kazılarda ortaya çıkan sonuç, artık Neolitik kültürün tümüyle yeniden tanımlanmasını gerektirecek duruma gelmiştir. Bu bağlamda düşünce sistemimizi, Neolitik kültüre bakış açımızı yeniden biçimlendirirken Güneydoğu Anadolu'ya özgü yerleşik avcı, toplayıcılar gibi yeni ve öncekilere tümüyle karşıt bir kavram oluşmaya başlamıştır. Yeni kazılarla ortaya çıkan tablo belirginleştikçe Anadolu Neolitiğini açıklamak için kullanılan tanımlar giderek farklılaşmış ve daha önceleri bu kadar eski bir dönem için düşünülmeyecek kavramlarla birlikte anılmaya başlanmıştır. İlk başlarda özel yapı, daha sonralarında kült yapısı olarak tanımlanan yapılar için artık rahatlıkla tapınak, eşitçil bir toplum yerine katmanlaşmış toplum, yönlendirilmiş işgücü, seçkin usta zanaatkarlar, piroteknoloji, sanat, uzak mesafeler arası ticaret gibi kavramlardan çanak çömleksiz Neolitik dönem içinde rahatlıkla söz edebilmekteyiz. Göbekli Tepe ile temsil edilen kültür, her bakımdan heyecan verici, ezberimizi bozan, düşünce sistemimizi zorlayan özellikler taşımaktadır. Her ne kadar bunlar Çayönü kazılarından bu yana Güneydoğu Anadolu, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de bu döneme ait on dörtü geniş kapsamlı olmak üzere yirmi iki kazı yeriyle ortaya çıkan oluşum ile tam bir uyum sergilemekte ise de bu tablo halen daha çok yenidir. Algımızın bu bulgulara göre dönüşmesi, düşünce sistemimize sinmesi ve özellikle kültürel sürecin kuramsal yapısına oturabilmesi için zaman gerekmektedir. Birinci soru. Kaynak. G'deki dikili taş gibi tarihsel kalıntılardan yararlanılarak hangi tarihsel bilgilere ulaşılabilir? Açıklayınız. Kaynak G'deki Göbekli Tepe dikili taşı gibi tarihsel kalıntılar, geçmiş toplumların yaşamı hakkında pek çok bilgi verir. Üzerindeki hayvan figürleri ve semboller, insanların inanç sistemlerini, doğayla ilişkilerini ve sanat anlayışlarını gösterir. Taşın işlenme biçimi, dönemin teknik bilgi ve becerilerini ortaya koyar. Ayrıca bu tür yapılar, insanların toplu halde hareket edebildiklerini, ortak bir amaç için işbirliği yaptıklarını ve toplumsal örgütlenmeye sahip olduklarını kanıtlar. Kısacası, bu kalıntılar sayesinde o dönemin dini inançları, sosyal yapısı, kültürü ve teknolojik gelişmişliği hakkında bilgi edinilebilir. İkinci soru.
Kaynak. Yumuşak G'ye göre Göbekli Tepe gibi yeni kazı alanlarının ve buralardan elde edilen buluntuların tarih çalışmalarına katkıları nelerdir? Açıklayınız. Kaynak Yumuşak G'ye göre Göbekli Tepe gibi yeni kazı alanları tarih çalışmalarına çok önemli katkılar sağlar. Bu buluntular daha önce varlığı düşünülmeyen yerleşik avcı toplayıcılar gibi yeni kavramların ortaya çıkmasına yol açar ve Neolitik kültürün tanımını köklü biçimde değiştirir. Ayrıca tapınak, toplumsal katmanlaşma, iş bölümü, sanat, uzak mesafe ticareti gibi özelliklerin sanılandan çok daha erken dönemlerde var olduğunu gösterir. Böylece tarihçiler geçmiş toplumları yeniden değerlendirir, eski ezberler bozulur ve kültürel süreçlere dair daha kapsamlı ve doğru teoriler geliştirilir. Sayfa yirmi iki ila yirmi beşte incelediğiniz kaynaklarda tarihsel bilginin hangi özelliklerinin ele alındığını ve bu tespitinizin gerekçelerini aşağıdaki tablonun ilgili alanlarına yazınız. Bilgi görseli bir nokta bir. Tarihsel bilginin özellikleri. Sevgili öğrenciler, kitap tarihsel bilginin özellikleri konusu üzerinde çok durmuş, bu da gösteriyor ki sınavda çıkma ihtimali çok yüksek. Daire şekilli görsellerin üst kısmında tarihsel bilginin bir özelliği verilmiş, yan tarafta ise birkaç maddeyle bu özellik çıkılanmış. Tarihsel olayların tekrar gözlemlenmesi mümkün değildir. Tarihsel bilgi, laboratuvar ortamında tekrar edilmesi ya da üzerinde gözlem yapılması mümkün olmayan geçmiş yaşantılar üzerinden üretilir. Tarihçiler farklı kaynaklardan elde ettikleri çok sayıda kanıttan yararlanır. Tarihçiler, araştırma süreçlerinde ulaştıkları belge, bulgu ve anlatılar üzerinden geçmişi yeniden kurgular. Tarihçilerin her türlü yazılı ve görsel belgeden, arkeolojik buluntu ve kalıntıdan konuyla ilgili yapılmış çalışmalardan ya da görgü tanıklığından yararlanması gerekir. Tarih, kaynaklara ve kanıtlara dayandırılması gereken bir disiplindir. Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu yıllara dair az sayıda belge günümüze ulaşmıştır. Uzak geçmişte yaşanan olay ya da olgularla ilgili bir araştırma yapıldığında daha az kanıta ulaşılır. Bazı tarih araştırmalarında kaynakların azlığına bağlı olarak daha sınırlı bir çalışma alanı söz konusudur.
Antropoloji, tarihin faydalandığı bilim dallarından biridir. Tarih araştırmalarında kronoloji, coğrafya, arkeoloji, nümismatik, diplomatik gibi farklı disiplinlere ait alan bilgilerinden yararlanılır. Tarihçiler bu alanlardan gelen bilimsel verileri kullanarak çalışmalarının ölçülebilir, hesaplanabilir ve doğrulanabilir olmasını sağlar. Tarihsel bilgi, fen bilimlerinin aksine yasalara değil tarihsel olgulara dayalıdır. Tarihsel olgular, fen bilimlerinden farklı olarak kesin yasalara değil, tarihçilerin kaynaklar üzerinden ulaştığı çıkarımlara ve yorumlara dayalıdır. Tarih araştırmaları belli yöntemlere dayandırılarak yapılması ve farklı kaynaklar üzerinden çok sayıda kanıta ulaşılması yönüyle bilimsel bir nitelik taşır. Arkeologların iki bin on dokuz ile iki bin yirmi dört yıllarında İtalya'nın San Casciano di Bagni bölgesinde bulduğu bronz heykeller bugün Napoli'deki Ulusal Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Bu heykeller yapıldıkları dönemle ilgili yeni bilgilere ulaşılmasını sağlamıştır. Bir konu hakkında araştırma yapılırken kullanılan kaynaklara veya tarihçinin bakış açısına göre farklı yorumlar ya da çıkarımlar ortaya konabilir. Tarihsel bilgiler, elde edilen yeni bilgilere, belgelere ve araştırma sonuçlarına göre değişebilir. Sayfa yirmi beşteki tabloya yazdıklarınız ile yukarıdaki bilgi görselinde verilenleri karşılaştırınız ve tablodaki yanlışlarınızı düzeltiniz. Hocam bizde yanlış olmaz diyerek devam edin. Tarihin temel kavramları ile ilgili verilenlerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Tarih disiplini ile ilgili temel kavramlar: tarih, tarihçi, tarihsel bilgi, kanıt, geçmiş, zaman, yöntem, olay, olgu, neden sonuç, değişim ve sürekliliktir. Tarihi anlamak ve tarihsel düşünme becerisini kazanmak için bu kavramların ifade ettiği anlamları bilmek gerekir. Geçmişteki insanların yaşamlarını öğrenme isteğiyle ortaya çıkan, çeşitli araştırma yöntemleri kullanarak kaynakları inceleyen ve geçmişi yeniden inşa eden alana tarih. Bu araştırma ve inşa süreçlerini meslek olarak benimseyen kişiye de tarihçi denir. Tarihsel bilgi ise tarihçinin bakış açısıyla, belgelerin niteliği ve niceliğiyle sınırlanmış, geçmişteki tarihsel öneme sahip olaylar arasından seçilmiş konulara dair bilgidir. Tarihçiler, araştırma soruları sorarak konuları belirleme, kaynaklardan bilgi toplama, inceleme ve eleştirme, olguları belirleme, olgular arasında ilişki kurma, ulaşılan bilgileri yorumlama ve sentezleme olarak özetlenebilecek bir yöntemle çalışır.
Bu çalışmanın en önemli dayanağı, tarihçilerin kaynağa sorduğu soruların cevaplanma sürecidir. Kanıt, tarihçilerin sorduğu sorulara cevap veren kaynaklardaki bilgilerdir. Geçmiş ise bugüne göre geride kalan zaman dilimidir. Kaynak H. Tarih ile geçmişin birbirlerinden farklı anlamlar ve gerçeklik farkı taşımasının sebebi, tarihçinin tarih üzerindeki etkisidir. Tarihin olguları bütünüyle nesnel olamaz, çünkü bunlar ancak tarihçi tarafından onlara verilen anlamlılığın gücüyle tarihin olguları haline gelirler. Tarih ile geçmişin birbirinden farklı içerikler taşımasının en büyük nedeni tarihçinin belli bir tarihsel konu üzerinde çalışırken seçiciliğe gitme zorunluluğudur. İçerikler neredeyse sınırsız olduğundan hiçbir tarihçi geçmişteki olayların bütünlüğünü kapsayamaz. Geçmişte olanların ancak bir bölümü aktarılabilir ve hiçbir tarihçinin anlatımı geçmişe tam olarak karşılık gelmez. Kaynak H'den yararlanarak geçmiş ve tarih kavramları arasındaki farkları örneklerle açıklayınız. Geçmiş, zaman içinde yaşanmış olayların tümünü kapsayan nesnel bir gerçekliktir. Değiştirilemez ve herkes için aynıdır. Buna karşılık tarih, tarihçinin geçmişteki olaylar arasından yaptığı seçimlerle oluşturduğu yorum ve bakış açısına dayalı bir anlatımdır. Hiçbir tarihçi geçmişin tamamını aktaramaz, yalnızca belirli olayları seçip anlamlandırarak tarihsel bilgi üretir. Bu nedenle tarih, geçmişin birebir yansıması değil, tarihçinin süzgecinden geçen, yoruma açık bir yeniden inşadır. Tarihsel bilginin zaman kavramıyla iç içe geçen bir doğası vardır. Zaman, olayların oluş ve akış sırasını belirleyen, düzenli ve dönemli gök olaylarını birim olarak kullanan soyut bir kavramdır. Tarih disiplininde ise zaman kavramıyla bağlantılı olarak tarihsel zaman kavramı kullanılır. Bu kavram aracılığıyla toplumları etkileyen önemli olaylar belirlenir. Tarihçiler, araştırma konusu olarak seçip tanımladıkları olayları kronolojik bir akış içinde vererek tarihsel zamanın algılanmasını sağlar. Zaman kavramı, tarih boyunca içinde yaşanılan zaman anlamında birçok kez yapılandırılmış. Güneşin ve ayın hareketleri gözlemlenerek güneş ve ay takvimleri hazırlanmıştır. Takvim, zamanı yıllara, aylara ve günlere bölmek için kullanılan yöntemdir. İlk ay takvimi Sümerler tarafından hazırlanmıştır. Ayın tüm evrelerini kapsayan bu takvime göre bir yıl on iki aya ve üç yüz elli dört güne bölünmüştür. İlk güneş takvimini ise eski Mısırlılar kullanmıştır.
Roma İmparatoru Julius Caesar zamanında eski Mısır'a ait güneş takvimi yeniden düzenlenmiştir. bin beş yüz seksen ikide ise Papa on üçüncü Gregorius'un güneş takvimi üzerinde yaptığı değişikliklerle günümüzde miladi takvim olarak bilinen Gregorian takvim oluşturulmuştur. Bu takvimde Hazreti İsa'nın doğduğu yıl sıfır kabul edilmiş ve takvim başlangıcı buna göre belirlenmiştir. Zaman da yüzyıllık dönemlere ayrılmıştır. Tarihçiler araştırmalarını kolaylaştırmak, bulgularını adlandırmak, öğrenilmesini mümkün kılmak gibi çeşitli amaçlarla tarihi çağı yüz yıl gibi çeşitli dönemlere ayırmış ve sınıflandırmıştır. Bu sınıflandırmaya göre tarihin yazılı kaynaklardan öğrenilemeyen dönemleri tarih öncesi, prehistorya, devirler olarak adlandırılır. İlk yazılı belgelerden hareketle tarih devirlerinin Ön Asya'da yaşayan Sümer uygarlığı zamanında yaklaşık milattan önce üç bin iki yüzlerde başladığı kabul edilmektedir. Çağ nedir? Kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası, asır, dönem, devirdir. Yüzyıl nedir? Milat, başlangıç alınarak sıfır ile doksan dokuz, yüz ile yüz doksan dokuz, iki yüz ile iki yüz doksan dokuz ve benzeri olarak bölümlenen yüz yıllık dönemdir. Kaynakı. Umumi tarih yazımında sıkça kullanılan bu taksimata göre Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne kadar bazılarına göre Hristiyanlığın Büyük Konstantinus tarafından resmi din olarak kabul edildiği üç yüz otuz altı ile üç yüz otuz yediye kadar olan devre Eski Çağ denir. Bu tarihten İstanbul'un fethi olan bin dört yüz elli üç yılına veya Amerika'nın keşif tarihi bin dört yüz doksan iki yılına kadar olan devre de Orta Çağ denilmektedir. bin dört yüz elli üçten bin yedi yüz seksen dokuz yılındaki Fransız İhtilali'ne kadar olan devre, Yeni Çağ, Fransız İhtilali'nden günümüze kadar olan devre de Yakın Çağ denilmektedir. Avrupa'da on yedinci yüzyıldan itibaren tarih dönemlere ayrılarak incelenmeye başlanmıştır. Bu dönemlendirme sırasında Avrupa'da yaşanan gelişmeler ve değişimler dikkate alınmıştır. Avrupalı tarihçilerin bu yaklaşımının nedeni, kendi yaşadıkları coğrafyayı diğer bölgelerden daha ileri ve önemli bir merkez olarak kabul etmesidir. Tarihin Avrupa merkezli olarak çağlara bölünmesi ne gibi etkilere neden olabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Bu soruyu kısaca cevaplayalım.
Tarihin Avrupa merkezli olarak çağlara bölünmesi, diğer medeniyetlerin tarihini ve katkılarını ikinci planda bırakma eğilimi yaratır. Bu yaklaşım, Avrupa dışındaki toplumların gelişimlerini görmezden gelerek dünya tarihini tek bir merkeze göre değerlendirme yanılgısına neden olabilir. Böylece Çin, Hint, İslam veya Afrika uygarlıkları gibi birçok köklü medeniyetin tarihsel süreçteki önemli rolü yeterince vurgulanmaz. Bu da tarih anlayışında tek taraflılık, kültürel önyargı ve eşitsiz bir bakış açısı oluşturur. Dünya tarihinin çok sesliliği ve zenginliği gölgelenir. Tarihsel bir araştırma yapılırken geçmişte yaşanan olay ve olgular esas alınır. Belirli bir zaman diliminde meydana gelen ve tarihi bir önem taşıyan gelişmelere tarihsel olay denir. Olgu ise doğrulanabilir, belgelerle kanıtlanabilir ve herkes tarafından varlığı kabul edilebilir durumları ifade eder. Tarihsel olgular, kaynaklardan elde edilen bilgilere, açıklamalara, genellemelere ve izlenimlere dayanır. Tarihsel olay somut ve özel bir gelişmeyi, tarihsel olgu ise soyut ve genel bir süreci ifade eder. Örneğin ilk Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret etmesi olay, İslamiyet'in yayılışı olgudur. Aynı şekilde ilk endüstriyel buhar makinesinin bin yedi yüz altmış dokuzda James Watt tarafından icat edilmesi olay, sanayi devrimi olgu, bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali'nin başlaması olay, milliyetçilik düşüncesinin ortaya çıkması olgu, Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkışı olay, Türk İnkılabı ise olgudur. Neden sonuç kavramı, tarihteki farklı olay ve olgular arasındaki kısa ve uzun süreçleri kapsayan bağlantıları belirlemek için kullanılır. Neden sonuç bağlantıları yoluyla olayların neden meydana geldiğini ve hangi etkilere yol açtığını belirlemek, anlamak ve analiz etmek amaçlanır. Tarihsel bilgi üzerinden olayların nedenleri, sonuçları ve etkileri değerlendirilerek tarihsel araştırmanın temel amacı gerçekleştirilmiş olur. Kaynak İ. Peter Bruegel'a ait Karda Avcılar adlı tablo, bin beş yüz altmış beş Kunsthistorisches Museum, Viyana. Küçük buzul çağında yaşanan çetin bir kışın tasvir edildiği bu tablo, sizce o dönemi araştıran tarihçilere kaynaklık edebilir mi? Gerekçeleriyle açıklayınız. Pieter Bruegel'in Karda Avcılar tablosu, küçük buzul çağını araştıran tarihçiler için doğrudan bilimsel veri sunmasa da, dönemin çetin kış koşullarını ve insanların bu iklime uyumunu yansıttığı için önemli bir görsel kaynaktır.
Donmuş göller, karla kaplı araziler, avcılar ve buz üstünde oynayan insanlar gibi sahneler hem iklimin sertliğini hem de gündelik yaşam üzerindeki etkilerini ortaya koyar. Bu nedenle tablo, yazılı ve bilimsel kaynaklarla birlikte değerlendirildiğinde, Küçük Buzul Çağı'nın toplumsal ve kültürel boyutlarını anlamada tarihçilere katkı sağlayabilecek tamamlayıcı bir kaynak niteliği taşır.